Artık kanserin, diyabetin, Parkinson'un ve belirtileri ortaya çıkmadan bilinemeyen pek çok hastalığın erken teşhisi mümkün olacak. Dünyada 34 ülkede kullanılan NLS cihazı Türkiye'de bir ilk. Vücudunuzun taramasını yapıyor ve gelecekteki hastalıklarınızı önceden belirliyor. Üstelik cihazlara girmeden yalnızca 15 dakikanızı ayırmanız yeterli.
Tabii tabii devam ediyorum. Ben onu sizin için bunu çiziyorum. Yani
Hastalığınızı siz hatta doktorunuz bilmeden bu cihaz biliyor.
onu bize ayrıntılı bir şekilde gösteriyor.
Rus fizikçilerin, kozmonotların sağlıklarıyla ilgili yaptıkları araştırmalar sonucunda geliştirilen ve dünyanın 34 ülkesinde kullanılan non-lineer sistem artık Türkiye'de. Dünyada Metatron adıyla da bilinen NLS, var olan ve gelecekte oluşma riski yüksek hastalıkları tam olarak tespit ediyor.
Valverle ilgili sonuna kadar geliyor. Klinik olarak ortaya çıkmayan, belirti vermeyen hastalıkları, özellikle malign hastalıklar grubunda dediğimiz kanserleri tespit etme imkanımız var.
NLS, beynin yaymış olduğu dalgaları bir barkod gibi okuyor ve kişinin vücudundaki rahatsızlıkları ve gelişecek sağlık problemlerini listeliyor.
Hastada gelişecek olan bir diyabeti, gelişmekte olan bir hipertansiyonu, damar patolojisine veya işte karaciğerindeki bir rahatsızlığı veya gelişmekte olan bir kanseri, o henüz klinik belirti vermeden önceki aşamada o çok önemli zamanda işte çok erken teşhis dediğimiz o yakalama şansına sahip oluyoruz.
Check-up yaptırmak istediğimizde ya da vücudumuzun herhangi bir yerinde rahatsızlık fark ettiğimizde birçok kan testinin yanı sıra röntgen, MR gibi cihazlara da girmek zorunda kalıyoruz. NLS tüm bu işlemleri çok basite indirgiyor ve taramasının ardından sizin diyabetiniz var gibi çıkarımlarda bulunuyor. Doktora düşense tedavi şeklini belirlemek ve gerçekleştirmek oluyor.
Biz klinikte hastanın safra kesesiyle ilgili veya karaciğeriyle ilgili bir şey yaptığımız zaman hastanın sadece o bölgesine lokalize oluyoruz. Ama hastanın akciğeri veya pankreası ne durumdadır? Onunla ilgili bir bilgi sahibi olmuyoruz.
Bunlar bazen saatler bazen de günler alabiliyor. Ancak NLS tüm bu işlemleri 15-20 dakikaya indiriyor. Yalnızca kronik bir rahatsızlığı olanlarda süre 1,5 saati bulabiliyor. Üstelik cihazdan yayılan bir radyasyon yok. Vücuda zarar vermiyor. Yan etkisi olmadan tüm vücudunuzun hastalık haritasını çıkarıyor.
Sadece gebelerde uygulamıyoruz. O da bir zararı olduğu için değil, iki canlı organizma olduğu için değerlendirme şansımız olmadığından.
Tek yapmanız gereken kulaklık benzeri cihazı başınıza yerleştirmeniz ve koltuğa yaslanıp oturmanız. Yalnızca dalga sinyallerini bozmamak için el ve ayaklarınızı çapraz hale getirmemeniz, düz tutmanız isteniyor.